Sizler nasılsınız?
Memleket havası getirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
<laughs> Ee, Bolu Mengen'den bu işi doğurduk ama ülkemizin dört bir tarafı lezzetlerle dolu.
Dolu.
Ee, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde de çok fazla coğrafi işaretli ürünler ve çok güzel pişirme teknikleri var. Biz de bugün e, bu güzel şehrimizde Batman'da istedik ki sizinle bu buranın özellik ürünlerini bir yerde buluşturalım. Herkesin de kolay yapabileceği, aynı zamanda tadına varabileceği bir lezzet olsun dedik. Şimdi güzel bir dürüm yapacağız, müsaade ederseniz.
Durum.
Evet. Herkes kolaylıkla yiyebilsin diye. Ama onun için önce mor soğanımızın içerisine bir miktar şimdi nar ekşimizden koyacağız. Bunun içerisine salata gibi dürümümüzün içerisine koyacağız bunu. Ve biraz da sumaktan ekliyorum şimdi. Ve biraz da maydanozumuz var. Sizler rica etsem karıştırabilir misiniz?
Bunu karıştıracak mısınız?
Evet.
Tamam, peki.
Beraber yapmış olalım. İki konu da mutfakta toplanmış olduk.
Şimdi bir mengenli, bir de dört divanlı, iki, iki bolulu şu anda bir mutfakta bir araya geldi.
Buyurun.
Şöyle karıştırıyoruz. Tamam.
Evet. Güzel bir karışımımız oldu. Ocağımızı hazırlayalım.
Hanım gel.
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evde yemek kim yapar diye sormuştum. Hanımefendi ben yapıyorum dedi. Sayın Valim siz hiç girmiyor musunuz mutfağa?
Ben yaparım, salata yaparım. Ee, salatanın dışında yumurta yaparım. İlaveten çok master olarak diyorsanız da eğer doktora falan da o aşamaları geçmek diyorsanız da melemen. Daha, daha ötesi benden beklemeyin.
Oo, süper. Zaten bere bere yaptıysanız arkası da gelir.
O kadar.
Şimdi bizim memleketin çok özel bir yemeği var. O da cevizli keşli erişte.
Oo,
Ben çok severim.
Evet.
Ee, eminim siz de yapıyorsunuzdur evde, değil mi?
evet.
Bizim memleketin yemeğidir. Çok da güzel gerçekten de.
Evet. Ya annem de çok güzel yapar. Vallahi.
Keşi bir tek orada seviyorum.
Değil mi? Ee, nasıl sever misiniz Sayın Valim?
Keşin ya aslında bakın kurutulmuş yoğurt düşünün. Yağsız yoğurt.
Evet.
Yani yoğurtun şimdi yağını alıyorsunuz. Geriye e, ne kalıyor? Ayran kalıyor.
Evet.
Ama yağsız ayranı siz e, geçirgen e, torbaların içerisine koyuyorsunuz. O geçirgen çuvalların içerisine üstüne ağırlık koyuyorsunuz. O iyice katılaşıyor. Daha sonra onu güneşte kurutuyorsunuz.
Evet.
Ve kuruttuğunuz zaman evet, şekil de veriyorsunuz.
Sonra veriyoruz.
Daha sonrasında da düşünün en çok keskin bir tat kalıyor. O keskin tadı da yemeklere kattığınız zaman da gerçekten de çok harika bir lezzet çıkıyor ortaya.
Bir de Sayın Valim tuzladıktan sonra onu ömrünü de uzatıyorsunuz. Tuz onu koruyor.
Buzdolabına koymasanız da kuruduktan sonra kilerinizle bütün kışı onunla geçirebiliyorsunuz.
Tabii, tabii. Aynen.
Getirebiliyorsunuz. Doğru.
De o acayip böyle hafif böyle yağdan kavurduğunuz zaman acayip bir lezzet çıkıyor ortaya.
Ke- Erişteye çok yakışıyor.
Değil mi? Çok yakışıyor.
Erişte ve makarnaya.
Biraz da ceviz koydunuz mu?
Evet, evet.
Şimdi efendim çok pratik bir yemek.
Çok güzel de bir deyimdir. E, ağzının tadını bilen sabahleyin kahvaltıda keş yer diye yerelde bir deyimimiz de vardır böyle, değil mi?
Evet ya, o da çok güzel. Böyle kızarttınız mı sabah kahvaltıda çok da güzel lezzetli olur.
Çok da güzel lezzet.
Efendim şimdi çok lezzetli bir yemeği de gene beraber yapalım.
Buyurun şöylece vereyim ben.
Ha. Şimdi efendim biz kuzu kaburgayı önceden pişirdik. Biraz da dinlendirdik. Bir de lezzetli bir pilav yaptık. Pilavımız da hazır. Bir de süzme yoğurdumuz var. Şimdi biz süzme yoğurdumuzu lavaşımızın ön kısmına sürüyoruz bu şekilde. Yoğurt aşağı yukarı herkesin evinde var. Ee, pilav da ben iç pilav tarzında hazırladım ama evinde beyaz pilav yapanlar veya bulgur yapanlar da bunu bu şekilde yapabilirler. Bu aslında bizim coğrafi işaretli bir yemeğimizi daha böyle good food, yani fast food demeyelim ama good food'a döndürme hali. Ee, şimdi gençler bu tarz yemekleri çok, çok daha fazla seviyorlar.
Tabii.
Biraz da hazırlaması pratik olsun diye ben böyle bir dokunuş yaptım bu yemeğe.
<chuckles>
Şimdi hazırlamış olduğumuz kaburgamızla pilavımızı üzerine koyuyoruz. Şimdi bu işin lezzetli tarafı. Bunu biraz daha lezzetli yapmak için sevenler ama sevmeyenler varsa koymayabilirler de. Ben şimdi bunu daha önceden tuzla ovdum ve su, e, şeyini sıktım. O soğanın kokusunu, acısını atmak için ön hazırlığını yapmıştım. Sayın Valimle beraber de güzelce karıştırdık. Nar ekşisini ekledik, maydanozunu ekledik, biraz da sumağını ekledik.
Gayet güzel.
Şimdi bunu da kuzumuzun üzerine ekliyoruz. Bu şekilde biraz dağıtarak tabii ki. Nar ekşisi bunu güzel bir ekşilik verdi. Soğan da kuzunun yanında yakışan e, özel lezzetlerden biri.
Şimdi bunu sardığımız zaman tam bir öğün olacak.
Evet Sayın Valim. O zaman saralım. Ben bir tane şöyle hazırlayayım efendim.
Çok güzel.
Böyle. Buradan da sıkıştırıyoruz biraz. Sıkıştırdıktan sonra şimdi bir tavamız var. Tavamızı ısıttık. Bunu yağlayacağız.
Ders.
Sadece böyle o e, lavaşın şeyini almak, o soğukluğunu almak.
Isıtmak için biraz.
Evet. Hem ısıtmak hem de
Hafifçe, hafifçe ısıtacağız.
Batman'da bunu hemen tost makinesinin arasına koyuyorlar.
biraz döndürüyoruz. Vallahi çok güzel fikir.
Kısasını
Tost makinesine de koyabiliriz bunu.
Çift taraflı anında ısıtıyor.
Aynen. Çok da güzel, çok da güzel bir fikir.
Batman usulü.
O şekilde de yapabiliriz.
Evet.
Bıçak kesmiyor dermiş Sayın Valim.
Ya Allah.
<laughs>
<laughs> Bir bakalım bakalım kesiyor mu?
Böyle bastırarak. Harika.
Çok güzel.
Çok güzel. Eline sağlık. Ben böyle onun üzerine vereyim ilk önce. Buyurun efendim.
Sayın Valim, size de şöyle veriyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Yani biraz daha farklı yemeklerle, ürünlerle de şekillendirmek mümkün.
Şefim, muhteşem.
Allah kolaylıklar versin inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok memnun oldum.